Merhaba Gökhan. İş mülakatında hemen ilk sorulan soru kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba.
Ve burada bir donma oluyor. Adaylar ne diyeceklerini bilemiyorlar. Ne tavsiye edersin?
Harika. Bence özellikle de bir startup şirketiyle görüşme yapıyorlarsa founder, co-founder veya benzer muhataplara çok net ve kısa cevaplar vermeleri gerekiyor. O yüzden bu soru mutlaka soruluyor ama mutlaka çok daha net ve kısa cevaplar vermesi gerekir. Ben olsam şöyle yaparım. İşte adım ve soyadım, şu kadar yıl bir deneyimim var ve o deneyimim şu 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 sektörlerde, işte telekomünikasyon, e-ticaret vesaire. Bu deneyimlerde işte ağırlıklı olarak işe alım ilk yıllarımda, sonrasında HR Business Partner ve daha yoğunlukla da işte talent management yaptım. Bu pozisyona ilgim de şundan dolayı kaynaklanıyor deyip linklerim. Bu kadar basit ve net olurum.
Harika. Çok güzel. Teşekkürler. Bol şanslar.